Aptal kedi düştü işte o tatlı bir binada. Hani vardı dokuz canı, bence yokmuş inanma. İsmi neydi Pamuk muydu, kaka bence bir dava. Pamuk olsa süzülürdü bu farksız bir kebapla. Yere yapışmış keskin tekme. Kanka çok üzgünüm seni gidi pıt pıt. Hayatından çıkmış zaten boktan bir bahardı, bence iyi olmuş. Kanka şaka yaptım, okul vardı senin bir kedim vardı. Yaşadığımız çok zaman ve anıları kaldı. Sonra salak kedinin arka yerde kaydı. Yere yapışınca benim acıdı. Aptal kedi düştü işte o tatlı bir binada. Hani vardı dokuz canı, bence yokmuş inanma. İsmi neydi Pamuk muydu, kaka bence bir dava. Pamuk olsa süzülürdü bu farksız bir kebapla. Kedi cik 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 gitti seni kedi kedi. Gördüm kedi gitti kedi cik gitti yapıştı yere. Gördüm kedi cik cik gitti seni kedi kedi. Gördüm kedi gitti kedi cik gitti yapıştı yere.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bu şarkıyı ben uğraşmadım. Berkay'ın kanalından aldım. Bu şarkı bu kadardı. Ve e, ileride daha iyi şarkılarımız olacak. Bütçemiz en iyi buna yetti. Biz de bunu aldık. Yani bilmiyorum, söyleyeceğim şeyler bu kadardı. E, inşallah öbür senelerde daha iyi şarkılar çıkartırız. Daha iyi şeylerimiz olur. Ve Ahmet Can Dündar gibi bu, bu yerlere kadar geliriz. Hatırlarsınız ilk videolarıma gidin. Ve benim benim ne kadar kötü video kalitem çok kötü olduğuna bakın. İleride daha iyi olacak. Ben destekleriniz için çok teşekkürler. Ben buraya kadar yüz abone oldum. Yani başka e, diyecek bir şeyim yok.
Beni buraya kadar da getirdiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok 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 ve beni artık amacımız iki amacımız beş yüz abone olmak. Amacımız beş yüz. beş yüzden bin, binden binden yiyeceğiz işte. Ve kanka yani arkadaşlar bu şarkıyı dinlediğiniz için aşırı aşırı çok teşekkürler. Ben bu şarkıyı e, Berkay'ın dediğim kişiden aldım işte, söylediğim başta. O, onun kanalında zaten açıklamayı sabitleyeceğim. Onun kanalına gidin. Ona, ona da abone olun. Aptal kedi düştü işte on katlı binadan şarkısını aldım. Zaten bir tane şarkısı vardı. Benim de bütçem olmadığı için bu kadar iyi bir şarkı yapabildim. Yani bütçem yoktu. Ondan sonra alacak. Mesela gideceğim, kayıt alacaksın, kayıt edeceksin. Onu olmayacak, onu edeceksin. Yani bir haftamı alır. Ve benim de iyi bir e, eşyam olmadığı için bunu yapabildim ve herkese güle güle diyorum. İnşallah daha iyi şeyler yapabiliriz ve bay bay.